Şimdi sözü finansal analiz ve vergi hukuku eğitmeni Sayın Cansu Çoban'a bırakıyorum.
Merhabalar herkese. Öncelikle e, sizlere de Duygu Hanım çok teşekkür ederiz e, bu e, moderatörlüğünüz için. Onun haricinde Emre Hocama çok teşekkür ediyorum bu platformu e, bizim için e, sağladığı için. E, ben genel anlamda zaten öğrencilerim biliyordur ama bilmeyenler için de söyleyeyim, sınav danışmanlığı yapıyorum. Hem S G S hem yeterlilik üzerine. O yüzden biraz daha vereceğim tavsiyeler e, bu süreçte, çünkü iki günlük aslında bugün dahil olmak üzere iki günlük bir süremiz kaldı. Bu iki günde de neler yapabiliriz üzerine e, ve süreç hakkında biraz da yine bilgilendirme yapmak istiyorum. Şöyle ki e, benim tamamen tabii ki de e, tavsiyem, ben son güne kadar çalışılması taraftarıyım. Kendi alanım finansal tablolar analizi ve vergi olmakla birlikte bu sınavın asıl belirleyicisi finansal muhasebe ve denetim olduğunu düşünüyorum. Eksikleriniz varsa, özellikle finansal muhasebe için söylüyorum. Eğer ders çalışacak durumunuz söz konusu değilse bunu ikinci plan olarak söyleyeceğim ama eğer tekrar konu tekrar yapma gibi bir durumunuz söz konusuysa kalıp sorulara, özellikle kalıplara bakmanızı tavsiye ediyorum. Birinci önceliğinizin bu olmasını gerektirdiğini düşünüyorum. Ama ders çalıştıkça strese giren adaylar olduğunu biliyorum. Buna istinaden e, özellikle iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş birinci dönem soruları olmakla birlikte arkadaşlar çıkmış bütün soruları şu şekilde çözmenizi istiyorum. E, zaten internet sitesine girerseniz çıkmış soruların cevap anahtarlarını böyle kırmızı şeklinde, e, ya işaretlenmiş ya da cevap anahtarlarının da açıklama olarak bize sunulmuş olan birçok kaynak da mevcut. Cevap anahtarlarına bakarak, bakarak soruları birden fazla kez göz gezdirmenizi istiyorum. Yani, e, sürecimiz çok kısıtlı. Bu süreci nasıl değerlendirebiliriz açısından söylüyorum. Tabii ki de elediğimiz veya elemediğimiz dersler söz konusu. Ama sizin eleyeceğiniz dersin finansal ve denetim olması gerekmediğini düşünüyorum ben. Özellikle bu iki ders için söylüyorum. Bu iki derse şu an bile, e, çıkmış sorularına birden fazla kez cevap anahtarına bakarak, e, yine sorularınızı, e, çözmenizi, daha doğrusu çözmek olarak değil göz gezdirmenizi istiyorum. Çünkü sınavdaki diğer hocalarım da bahsetti. Bu heyecanın, e, en büyük etkisi soruları tanımamaktan geldiğini düşünüyorum. Soruları ne kadar görür, ne kadar tanırsanız aslında sınava başladığınız zaman ilk birkaç dakika tabii ki de heyecan söz konusu olmakla birlikte daha sonraki süreçte bu heyecanınızın minimize olmasının en büyük şeyi soruları tanımaktan geçiyor. E, size verebileceğim en büyük tavsiye bu. Onun haricinde yine sürecimiz hiç az değil aslında. Yani iki koca günümüz var. Bugün de dahil olmak üzere gün bitmiş değil. O yüzden şunu yine söyleyebilirim ki devamında yine diğer hocalarımla birlikte hani, e, hepsi çok kıymetli zaten, hepsinin önermiş olduğu, e, bir sürü kaynak var. E, meslek hukukunu boş geçmeyelim. E, çok önemli bir ders aslında. Çok basite indirgendiği için üzerine yeterince durulmadığını düşünüyorum. Ama gerçekten bize fark yaratacak derstir meslek hukuku. Yani bütün hepsinin yapılması gerektiğini düşünüyorum ve iş hukuku da mesleki olarak biz zaten içinde olduğumuz için en azından çalışma düzeyini okuyarak sadece yapsalar bile emin olun ki bu dört derste sınavı geçeceklerine, e, garanti verebilirim.
Diğer kendi dersim ve e, derslerim açısından söylemem gerekirse finansal tablolar analizinde formüller ağırlıkta olmakla birlikte gerçekten e, iyi ezberlemek gerekiyor. Özellikle işte bazı formüllerin yerlerinin karıştırılmaması adına ben daha öncesinde hep söylüyordum. E, daha öncesinden bir kontrol edilmesi gerektiğiyle ilgili. Vergide yüzeysel olarak arkadaşlar tekrar göz gezdirmek istiyorsanız yüzeysel olarak derinlemesine inmeden gerçekten maddeler halinde eğer çalışma prensibiniz oturmuşsa, eğer notunuz da yoksa bana özelden de bir şekilde ulaşırsanız notunuzu da iletirim size, tekrar notu olmayanlar için söylüyorum. Bir kere bile okumuş olsanız sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. E, son olarak e, şunu söylemek istiyorum bu sınav süreciyle ilgili. Arkadaşlar genel anlamda yeterlilik şey pardon S G S sınavında yüz tane bizim alan sorumuz, otuz tane genel kültür, genel yetenek sorumuz var. Şöyle düşünebilirsiniz, bu standart neredeyse hiç sapmamakla birlikte altmış tane alan neti yaptığımız noktada aslında biz bu sınavı geçmiş oluyoruz. Çünkü genel, genele vurduğumuz zaman her alanın bir sorusu bir puana tekamül ediyor. Ayrıyeten her genel kültürün sorusu da sıfır virgül altmış yediye falan tekamül ediyor. Kendi hesaplamalarınızı bunun üzerinde yaparak da aslında biraz daha e, matematik kullanarak bu sınavı ilerletmeniz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi alan ağırlıklı olmakla birlikte bunun oranları değişebilir. Yine söylüyorum, bu sınav tabii ki de standart sapması söz konusu ama standart sapma arkadaşlar belli bir orandan sonra aslında işe yarıyor. Şimdi sizin ilk önce bu standart sapmaya girebilmeniz için belli bir oranı geçmeniz lazım. Ondan sonra aslında bir standart sapma söz konusu. O yüzden özellikle söylüyorum, altmış alan neti sıfır genel kültür, genel yetenek yapsanız bile bu sınavı geçmekle birlikte, değişmekle birlikte yine genel kültür, genel yetenek ekleseniz bile yine elli üç, elli dört alan neti, on iki tane falan da şey yaparsanız genel kültür, genel yetenek bu sınavı geçmeme gibi bir ihtimaliniz olacağını düşünmüyorum. Benim söyleyecek, herkese başarılar diliyorum. Sınavınızda da umarım herkesin gönlüne göre olur. Sözü diğer arkadaşıma bırakıyorum.
Teşekkür ederim Cansu Hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sözü denetmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben bir söz almak istiyorum. Ee, Emre Hocam çok güzel söyledi. Ben de şöyle e, düşünüyorum. Tekrar şu an için en azından kısa bir süre olduğu için e, bunu söylüyorum. Tabii ki de sonraki süreç için bir çalışma söz konusu olacaksa tabii ki de çalışılmamış ya da eksik olunan bir derse yönelilmesi e, mantıklı olmakla birlikte. Ama şu an sürecimizin az olmasıyla ilgili olarak eğer genel tekrar yapma gibi bir durum söz konusuysa hangi derste en iyiyse, ben böyle düşünüyorum, hangi derste en iyiyse onun en iyi seviyesini yükseltmek de aslında size başarıyı getirebilir. Yani yeni bir ders çalışmak aslında e, kişi için daha meşakkatli ve zor olmakla birlikte iyi olduğumuzda iki soru iki netimizi fazla olmuş olması e, bizim için daha kolay e, olur ve çalışılması daha kolaydır. Yine söylediğim gibi e, benim verebileceğim tavsiye şu anki durum içerisinde olabildiğince çıkmış soruları, çıkmış soruları göz aşinalığı açısından oturup kendinizin çözecek zamanınızın olmadığını düşünüyorum. Bazen de paniklediğimiz için Çalışırken e, sürekli bu geri dönüşleri de alıyorum. Ders çalışırken e, ruhum sıkışıyor, olmayacak gibi hissediyorum gibi. O yüzden çıkmış soruları cevaplarıyla birlikte birkaç defa tekrar etmiş olmak e, yine e, çok fayda sağlayacaktır. Ve şunu e, söylemek istiyorum. Sürekli kendi derslerimde veya danışmanlıklarımda da söylüyorum. Arkadaşlar, tek düzen hesap planına dikkat edin. Hiç kimse çok fazla önemsemiyor. Sadece ders çalışılıyor. Örnek veriyorum, finansala çalışıyor, e, mali tablolar analizine çalışıyor ya da işte maliyet muhasebesine çalışıyor. Ama hiçbir şey bilmeseniz bile tek düzen hesap planınıza hakim olduğunuz zaman emin olun ki altı tane soruyu, bunu çok net olarak söylüyorum, hiçbir şey yapmadan, kalem bile oynatmadan çözebilecek duruma gelmiş olacaksınız. O yüzden eksiklikleriniz varsa aynı hesap kalemlerinde, daha doğrusu farklı hesap kalemlerinde aynı isimlere sahip olan hangisinin olup hangi gruplarda hangi e, hesap kalemleri var, hangileri yok. Özellikle bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Emin olun ki sadece buna bile bakmış olmanız sizi başarıya ulaştıracaktır. Bir de şunu eklemek istiyorum. Hep genellikle şu söyleniliyor. Bir soru daha yapsaydım geçiyordum. Aslında böyle bir şey yok. Sizin bir soru yapmış olmanız sizi geçirmeyecekti. Yapılan e, aslında bu standart sapma dediğimiz şey böyle bir işliyor. Bir kişinin yapmamış olması gerekiyor. O yüzden Emre Hocam'ın dediği şey çok e, doğru. E, bir soru, iki soru olarak biz baktığımız zaman bir dahaki sınavı geçmek olarak işte bu noktada geçememe ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Çünkü rakiplerinizin ne yapmadığı sizi aslında başarıya ulaştırıyor. E, bu noktada dediğim gibi e, sizin bir soru fazla yapmanız değil, birkaç soru fazla yapabilmeniz için bir e, belli başlı bu söylediğim, biraz önce de söylediğim şeylere dikkat ederseniz benim nacizane tavsiyem.
Teşekkür ederiz Cansu Hocam.
Ben teşekkür ederim.